Herkese merhaba. iki bin yirmi dört Dünya Şampiyonası'na özel hazırladığımız programımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel konu başlıklarımız var. Ben Euphony, yanımda Jhonnie. Sizlerle beraber olacağız. Dünya Şampiyonası'na katılması kesinleşmiş takımları konuşacağız. Yanı sıra favorilerimizden de bahsedeceğiz tabii ki. Oyuna yeni bir güncelleme geldi. Onun hakkında söyleyeceklerimiz var. Ve tabii ki aramızda güzel bir challenge olacak Jhonnie. Başlayalım mı?
Hadi başlayalım. Euphony, istersen birazcık da şampiyonaya katılan takımlardan bahsedelim. Bölgelerden bahsedelim. Zaten standart.
dört tane ön elemeden geliyor.
Aynen.
on iki tanesi direkt Swiss aşamasından başlıyor. Bu arada ön eleme aşamasında Hundred Thieves'in çıkamaması sence bir sürpriz mi? Ne diyorsun Jhonnie?
Sürpriz olarak yorumlanması gerekiyor. Sonuçta büyük bölge takımı her ne kadar dördüncüsü de olsa diğer taraftan Mad Lions dağıta dağıta çıktı yani.
Tabii canım. Çok rahat, çok rahat çıktı.
Parçalaya parça. Aynen. Aynı şeyi birazcık Kuzey Amerika tarafından da bekliyorsun. Çünkü Kuzey Amerika tarafı aslında son dönemlerde, son yıllarda birazcık daha Avrupa'ya göre yükselmeye başlamıştı. Hatta Avrupa ile olan birebir savaşlarını kazanmaya başlamışlardı. O eski işte E U büyüktür N A muhabbeti birazcık ortadan kalkmaya başlıyordu. Ama mesela Hundred Thieves'in burada elenmesi yine böyle çeşitli meme'ler çıktı yani. N A eşittir Near Airport, işte havaalanına yakın <laughs> muhabbetleri falan filan. O yüzden bayağı bence sürpriz sayılabilir. Kimisi için de normal.
Yani bence normal.
<laughs> Mesela.
Ee, neden normal? Şimdi şöyle, E U N A olayı uzun süredir devam ediyor ama bu şey dönemini hatırlarsın işte Froggen transferi, Immortals'ın kurulması falan. N A o zaman inanılmaz sıçrama yapmıştı ama ona rağmen hala iyi büyüktür N A'ydi. O dönem bile bu algıyı kıramadıysa şu an için kırmaları çok zor. Belki böyle bir final oynamak falan anca bu algıyı kırabilir. Haricinde gerçekten güç. E U'dan gelen G iki var, Fnatic var. Bir de M A D geliyor. on altıya üç tane E U takımı dahil edebilmek bu kadar Kore ve Çin bölgesinin dominasyonunda bence çok iyi bir durum, iyi bir başarı.
Ama işte onları dahil ediyorsun. Onlar nereye kadar çıkacak? Üç tane takımla gelirsen ama üçü de son on altı işte takımın içerisinde on iki sonrası olursa hoş değil.
Yani son sekize bir takım G iki.
Hangi takımdı? Emin misin?
Ben Caps'e güveniyorum.
Yani ben aslında turnuvada her zaman Fnatic böyle farklı bir modu vardır. Turnuva Fnatic'i diye bir şey var. Humanoid'in falan performansı çok artar. Biraz böyle karşısındaki takıma göre de farklı şeyler yapma ihtimali de var. Evet, orada birazcık ben açıkçası Noah'a çok güvenmiyorum. Ama onun haricindeki oyuncular eğer birazcık böyle şey olursa, yani Noah da birazcık kendine gelirse yani Fnatic'in sürpriz yapabileceği noktalar olabilir ama çok sert abi rakipler. Yani daha böyle ilk maçta demoralize olursan sonra bir bakmışsın turnuva bitmiş senin için. Çünkü Swiss'in de şöyle bir olayı var. Yani sıfır bir, sıfır iki abi eliminasyon başlıyor sonra. Sonra seri oynamaya başlıyorsun elenmemek için.
Abi bu sene işte çeyrek finale, yarı finale gitmesi zor denilebilecek takım T bir. T bir'ın bu seviyede olduğu senaryoda hani G iki Fnatic olarak kendini daha üst atmaya çalışıyorsun. Çok zor, çok güç. G iki tarafında beni heyecanlandıran şey şu Jhonnie. Her zaman farklı şeyler denemekten korkmuyorlar. Abi adamlar üst koridorda tutuşturup Pantheon oynadı.
Evet.
Oynanılması imkansız bir metada. Kim bilir dünya şampiyonasında neler çıkacak.
Evet. Ya zaten özel bir reçete hazırlamak zorundasın. Belirgin bir metada Kore ve Çin takımlarını yenmek çok zor. Özellikle Kore takımlarını son dönemdeki performanslardan yola çıkarak. Bu sene bir de birebir gerçeği de var. Benim favorim bu arada.
Sadece adından dolayı mı yoksa?
Hem adı hem <laughs> durumu, form grafiği, Oyuncu kalitesi. Yani onu zaten konuşacağız. Ama yani onları yenebilmek için ekstra bir şey getirmen gerekiyor. Senin birazcık daha. Kore ve Çin'i ayrı bir tier'a koyabiliriz. Altına Avrupa, Amerika. Sonrası işte sürpriz kim geldiyse. O ikinci tier'daki takımların birinci yenebilmesi için sanki fevkalade oynamaları lazım. Ya da ayrı dediğin gibi G iki'nin getirdiği gibi böyle garip garip beklenmeyen şeyler yapması lazım. Meta buna ne kadar müsait bilemiyorum ya.
Bence müsait. Çünkü şu, şimdi önceden koridor değişikliği yapılmıyordu. Neden? Daha doğrusu koridor değişikliği yapılması engellenmişti. Üst ve orta koridor kulesi inanılmaz bir dirence sahip ilk beş dakika. Ama şimdi oyuncular şunu keşfetti. Ya sorun yok. Rakip alt koridordan bir iki barikat alsın. Ama biz bazı şampiyonları en azından ilk üç seviye, üç dört seviye rahatlatalım.
Evet.
Sonra zaten onlar iş yapacak. Oyuncular bunu keşfedince aslında biraz daha bu tarz durumlara müsait olmaya başladı bence meta.
Şey gibi ya bu satrançta fedalı oynarsın ya, işte bir piyon vereyim işte uzun vadede kazanacağım. Koridor aşamasında ezilebilecek şampiyonları rahatlatmak. Zaten bir süre önce keşfetmişlerdi bunu. Ama meta da şey e, müsaade ediyordu. Yani onlara iyi davranıyordu. Çünkü Jinx'i üste gönderiyorsun, iki de barikat veriyorsun. Sonra her şey normale döndüğünde Jinx güçlü geliyordu. Normalde zorlanması gereken koridora. Şimdi birazcık daha fedalı yapıyorsun bunu ama oyuncular dediğim gibi şunun farkında. Bir şeyler feda etsek de karşında alacağımız şey çok fazla olabiliyor. Onun haricinde yani açıkçası Kore ile Çin çok yakın gözüküyor genel itibariyle. Meta da böyle çok bana sorarsan çok fantastik şeyler ortaya çıkmayacak. Çok böyle apayrı şeyler görmeyeceğiz. Standart bir şekilde ilerleyecek. Standart tercihler etrafında dönecek. En fazla yapılabilecek işte orta koridora Akali gelir. İşte Yone'yi getirirsin, ona göre ormancını farklı alırsın falan ama bunlar zaten bilinmedik şeyler değil.
Yani mesela Zeka'ya Akali vermemek lazım.
İşte <laughs> yani mesela.
Ben şeyi de bekliyorum bu arada. Geçtiğimiz yıl, bir yıl olmadı gerçi muhtemelen ama Galio'nun ulti bekleme süresine inanılmaz bir buff geldi. on beş yirmi saniye civarında düştü. Faker şunu yapmıştı geçmişte. Galio hiç metada yok. Hiç oynanabilir değil. Ama doğru matchup'larda Galio'yu alıp Maestro gibi oynamıştı. Koridorda minyonla mı geride sorun değil. Doğru ultilerle, doğru rotasyonlarla maç kazandırdığı dönem olmuştu. Faker bitti. Faker çok formsuz denilen dönemde. Ve şu an Zeka gibi ve sadece Zeka'yı da geçeyim. Birçok oyuncu, birçok orta koridor Akali oynuyor ve Akali iyi durumda. Ben Faker'ın özellikle e, bir Galio oynamasını bekliyorum.
Galio her zaman hani cep tercihi, o pocket pick dediğimiz olay. Ya geçmişte destekle falan da oynanıyor. Şu an çok destekle oynanabilir durumda değil sanırım.
Hı hı.
Yani çok böyle sürpriz bir durum olmazsa. Görüyoruz bazen örneklerini ama destek birazcık daha stabil. Galio da oynanabilir yani özellikle LeBlanc gibi, Akali gibi tercihlere karşı her zaman cepte bulundurabilirsin. Eğer iyi bir hazırlığın varsa da iyi de kullanırsan yan koridor baskısı da mesela her zaman bir şey vardır ya, Camille, Galio yan koridor baskısı.
Hı hı.
Onu yapmayı da başarırsan iyi de sonuç alman mümkün.
Abi şu an bir de turnuvada şey çok göze batmaya başladı. Nocturne Orianna. Ya o komboya karşı bir şey yapamıyorsun. Nişancısın, sıçra falan atıyorsun, dash atıyorsun. Yine tutuyor ulti. Büyük sıkıntı.
Yani şimdi çok alakasız olacak. Nocturne deyince aklıma geldi. Onunla da konuşuruz. Bu yeni gelen ulti modu var ya. Nocturne ultisi atan çok at.
O neymiş ya?
<laughs> Düşünsene.
<laughs> Bir de şey mi? Büyümüş Cho'Gath mı?
<laughs> Evet abi geliyor böyle zebellak gibi üzerine uçuyor.
Stack'leri almış. <laughs> Şey değil mi?
Zaten orada.
Atlıyor, ısırıyor sonra falan.
<laughs> <laughs> Bayağı kabus. Neyse, onunla ilgili konuşacağız zaten, o yeni oyun moduyla ilgili. Aslında benim genel olarak favorim şu an Çin bölgesi. Takım analizine sonra geliriz.
Peki favori takımın kim Jhonnie?
Biri biri.
Abi sen sadece adından dolayı değil mi Jhonnie? Oyuncuları, performansı, playoff'ları boş ver.
Abi çok sempatik ismi var. Ben Bilibili ilk anlattığımdan beri, ilk izlediğimden beri ayrı bir sempatim var. Bazen kızıyordum onlara. Ya günün sonunda gerçekten çok fazla birinci seviye oyuncuları var. İki tane rolde veya işte bir tane rolde çok iyi, diğerinde işte ilk üçte olan oyuncuya sahip takımlar şampiyon olmaya büyük aday oluyorlar.
Aynen.
Ben Bilibili'de bunlardan en az üç tane olduğunu düşünüyorum. Abi destek, nişancı ve orta koridor. Da dörde yaklaşıyor ya.
Orman da o zaman diyelim.
Ya orman demiyorum ya, orman kalsın.
Beğenmiyor musun Ormancı'yı?
Yani tartışılır birazcık daha ama şey, diğerlerine göre birazcık daha geride. Çünkü yani on da dahil olmak üzere bence komple oturmuş bir kadroları var.
Gen.G her zaman bence en üst seviyede şampiyon olabilme ihtimali en yüksek takım son dönemde. Ama şimdi Damwon çok iyi geliyor. Hanwha Life çok iyi geliyor ama benim gönlümde her zaman T bir var.
Sen şu an şey, Türkiye'nin yüzüsün yani. <laughs> T bir, T bir şeyi, aynen, sempatisi çok apayrıdır yani.
<laughs> Aynen. <laughs> Duygularla karar veriyorum ben.
Bunu daha önce de konuştuk zaten. Tabii ki gönüller ister yine Faker'ın başarı kazanması. Ben de çok seviyorum Faker'ı. Beni de eleştirdiğim zamanlar oldu. Kötü oynadığı zaman eleştireceksin.
Olay şey bir de. Abi Faker demişken aklıma geldi, söylemeden edemeyeceğim. Faker sahneye takla atarak gelirse abi, o Vayne taklası belki bu iş çözülür.
<laughs>
Evet, şimdi Dünya Şampiyonası'ndaki geçmişteki en iyi anlardan görüntülerimiz var. Jhonnie ile beraber onları puanlayacağız. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi başlayalım.
Russian Force, Dark Passage, Wildcard.
Bu Hollywood'da kaç yaşındaydı ya? on yedi falan mı?
Of, yalnız bunların boyuna bak. Bunlar oynamış ki burayı. Holy <laughs> beleşleri toplamış adam. <laughs> Gördün mü bunları önce?
Abi adam beşte, adam beşte beş atmış diyor ki nara oynamış <laughs> yani sen de şöyle.
<laughs> Harbiden bir daha izlesek, bir daha izleyebiliyor muyuz? Şey, Uğur'cum bir daha baştan başlasak.
<laughs> Oynat oynat. Ama <laughs> hayır, ben şansa iki puan diyorum.
<laughs> Ben bir puan derim ya.
Tamam.
Şans.
Etkileyicilik on bence. Penta işin ucunda.
on.
Yetenek, yetenek de on.
Yetenek on.
Ama şey yani şans sen bir dedim ben iki. Gerisi on on.
Hı hı.
Okey.
Evet, on, on dokuz buçuk. Kendi oyunları şey, bilmiyorum katılır mısın ama birazcık böyle kendi ekmeğini taştan çıkarman gerekiyor pozisyonu falan.
Ama biraz rakiple de alakalı bence. Yani rakibin de o pozisyonu vermesi gerekiyor.
Oy! <laughs> G iki anı ya.
<laughs>
G iki'nin böyle anları var biliyorsun değil mi şeyde?
Var var aynen. Jhonnie şanstan başlayalım.
Sıfır derim ben şans. Kennen.
Abi şans burada altı.
Niye altı?
Abi dört kişi dip dibe ve Kennen var karşıda.
Ama abi Kennen varken karşı dört kişi dip dibe olması sence şansla mı <laughs> alakalı bir durum?
Bilmiyorum. Tamam, etkileyicilik on.
on. Yani.
Yetenek.
Yetenek maksimum, şans minimum. Kennen oynayan sekiz mi diyorsun?
Ben yeteneğe sekiz diyorum. Aynen.
Ben dokuz derim.
Okey, diğer videoya geçelim o zaman.
Ama bu Smeb'in antrenörü orada ya.
Cümbür cemaat geliyorlar galiba.
Bu geçen sene herhalde. Abi geçen sene Zeus çok iyiydi ya.
Çok iyi yani. Bakar mısın? bir üç pozisyondan çıkıyor.
Yani.
Ama ilk iki pozisyona göre yani.
Tabii tabii. Onlara göre biraz şey kaldı bu. Tuzu eksik kaldı.
Evet evet. İlk iki pozisyondaki görkem yok gibi sanki.
Hı. Tamam başlayalım. Şans.
iki.
iki mi? Tamam. Tamam ben de <laughs> eyvallah.
O da senin güzel hatırına.
Tamam, ben, ben, ben de iki.
<laughs>
Etkileyicilik yedi veriyorum ben.
yedi okey bu arada ya.
Okey. Bireysel performansla o da yedi.
sekiz diyelim ona ya. üç kişiye karşı hani böyle bir duruyor ya.
Okey. Senden sekiz, ben yedi Jhonnie.
Peki tamam. Az önce söylediğim pozisyon Aatrox'un bin beş yüz vurduğu, bak izle. Hatırlayacaksın.
Perkz'ün de orta koridor zamanı.
Evet. Bak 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 şimdi bak bak bak.
Rol değiştirmeden önce.
Geliyor. Açtı ultiyi. Bak. Hop! <laughs> Orada giden canları gördün mü?
Şanstan başlayalım.
Şansı yok.
Ayıp olmasın ikisi yok mu?
Bir buçuk. Bir buçuk çektim oradan.
üç, üç, üç diyeyim ben de.
Üç mü?
Aha.
Benim iki katımı verecek kadar ne yaşandı burada şans?
Abi senin iki katının alakası yok. Skala sıfır ile on arasında ya.
<laughs> Tamam peki. <laughs>
Etkileyicilik.
on.
dokuz bende.
Ne, bir puan neyden kırdın?
Abi gidiş yolunu beğendim de.
<laughs> Peki.
<laughs> Neden kırdım? Daha etkileyici anlar olabilir diye kırdım. Bireysel.
on. Abi Aatrox dört kişiye dışay ya.
Ee, dokuz benden de ya.
Oradan bir puanı yok mu? Dışay olduğu için.
Abi dokuz ya. Jhonnie. Vallahi dokuz kurtarmıyor <laughs> yukarısı.
<laughs> Ah be, şen kurtaramadım seni.
S K T, T bir değil S K T zamanı on K Gold'dan geri döndükleri maç.
Evet. dokuz sıfır yeniliyorlar.
Evet evet on bin altıdan geri döndükleri maç.
Abi bu combo. Abi bak tüyler diken diken ya.
Abi bur- burada kimi oylayacaksın Jhonnie? Kim abi burada başrol?
<laughs> Bu S K Telekom ya başrol.
Abi burada aynen herkes başrol. Bu şöyle bir hatırlıyorum Jhonnie geçmişi. Hafızam çok iyi değildir ama en iyi üç harekete girer. Birinci olur mu? O da olabilir.
Tartışılır, tartışılır.
Aynen. Ama kesin en iyi üç harekettir yani. Başlayalım o zaman puanlamaya.
Yok katılıyorum. yüzde yüz katılıyorum. Hadi.
Şanstan başlayalım.
sıfır nokta beş derim şans bunu.
Tamam okey, benden de öyle iki falan gelsin o zaman.
Peki. Peki.
Tamam, etkileyicilik on bir falan olsa on bir verilir herhalde buraya.
Ben de onu diyecektim biliyor musun? on buçuk, on bir, on beşe kadar yolu var yani.
E, bireysel kime oylayacağız bireysel?
İşte bireysel abi. Bu bireyselliği bence sıfır çünkü takım oyunu yani onlar.
Ama bence şu ana kadar izlediğimiz beşinci video değil mi bu?
Evet.
beş video izledik, bence aralarında en iyisi bu. Bilmiyorum, bence bundan daha iyisi zor ya bulmak.
Zor zor. Varsa siz yorumlarda söyleyin bakalım ya. Ben merak ettim. Hafızam beni yanıltıyor olabilir ama en iyisi bu olabilir ya.
Ulti büyü kitabı bence çok keyifli. Sürekli böyle ultiler, yeni ultiler geliyor ya.
Evet.
Her oyunda farklı varyasyonlar oluyor.
Benim gördüğüm en böyle deli kombinasyon, böyle benim en çok hoşuma giden Cho'Gath alıp böyle Nocturne ultisi atmak oldu. Acayip keyif almıştım. Jinx var. Jinx'e Yani yaklaşmak sorundur. <laughs> Böyle çok at tarzı bir şampiyonun adamın üzerine uçuyorsun böyle.
Abi şey animasyonu da çok komik değil mi ya? Kocaman çok uçuyor.
Aynen, dinozor geliyor böyle kanat takmış gibi.
Al.
Böyle şeyler özellikle tryhard oynayan, böyle sürekli oyunu rekabetçi şekilde oynayan insanlar için de böyle soğuklanması açısından, tekrardan böyle mentali falan sıfırlaması açısından güzel bir fırsat.
Hı hı.
Arada gidip oynayacaksın abi. Kafayı dağıtacaksın. Arkadaşlarınla gireceksin böyle. Hiçbir şey umursamadan kazanmak kaybetmek değil orada olay. Orada keyif alacaksın yani.
Abi şeyde çok iyi olmaz mı ya? Yasuo'ya Malphite ultisi almak.
Kendi işini.
Kendin pişir.
<laughs> Benim aklıma şey gelmişti.
<laughs>
Camille'e şey alıyorsun mesela. E, alayı ultisi falan alıyorsun. Biliyorum çalışıyor mu? Alayı ultisinin böyle eğer şeyleri çıkıyorsa o dokunaçlar.
Ama ne bileyim birinin ruhunu çekmeden falan çok işe yarar mı ya?
Abi şeyden ötürü diyorum. E, Camille ultisi de bir kere dodge'luyorsun. Bir de alayı ultisi de yine aynı şekilde dodge'luyorsun. İki kere böyle dodge mekanik.
Ha.
Bilmiyorum, değişik değişik kombinasyonlar geliyor aklıma ama şey en dediğin de böyle şey yani Yasuo'ya Malphite ultisi böyle hoplatan.
Daha ne ister Yasuo ya?
<laughs> Kaç kere hoplatır ya öyle? Bir kendi Q'sundan
Ulti attın. Yok ilk bence ultiyle başlar. Malphite ultisi kolay çünkü tutturmak.
doğru ultiyle attın.
Kendi ultinde bir daha C C. Orada bir de Q hortum falan döner. Tık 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 tık.
Ama şey yükü falan şey olmaz mı ya? Sıfırlanmaz.
Sıfırlanıyor ama işte adam ancak kaçarken.
Malphite ultisi Q'yu attın dönüşüne bir daha hoplattın. Sonra ultiyle bir daha hoplattın. Sonra dönüşüne Q E içinden geç bitir.
Kafi. O zamana kadar kalmaz muhtemelen de.
E, tabii canım ya, o iki ulti yedikten sonra.
<laughs>
Onun haricinde başka etkinlikler de var. Sadece dünya şampiyonası değil. Hani bütün oyuncuları böyle oyuna çekmek için. Zaten e-sporun zirve noktası. O yüzden çok keyifli bir dönem. Ee, tabii kostüm demişken Viego'nun bir kostümü geldi. Onun haricinde işte Cadılar Bayramı için tabii ki çok güzel kostümler var. Yani benim gördüğüm kadarıyla ben biliyorsun çok böyle iyi bir oyuncu değilim. Shaco mainlerim. Ee, iyi oyuncu değilim derken yani <laughs> kötü bir kötü niyetli mi diyeyim artık. <laughs> Shaco main'den ne beklersin? Shaco'nun kostümünü gördüm, gerçekten bayıldım. Bilmiyorum, gördün mü Shaco kostümünü?
Gördüm gördüm.
Bayağı güzel ya.
Shaco'yla da çok uyumlu bu arada.
Aynen. Şey çok tatlı. Zeri çok tatlı olmuş. Gördün mü Zeri'yi?
Ee, evet Zeri fena değil ama Zeri'nin skinlerini düşününce. Gerçi çok fazla kostümü de yok Zeri'nin.
İşte aynen. O animasyonları falan filan çok hoşuma gitti benim. Yani böyle eski kostümlerle falan kıyaslayınca bir de bayağı tatlı gözüküyor. Veigar yine benim favorilerimden. Onun da kostümü çok güzel gözüküyor.
Bence Halloween konsepti çok başarılı.
Hecarim kostümü vardır ya meşhur. Öyle kafası kafasız Hecarim vardır ya.
Hangisi? Ha evet.
O bilmiyorum bir süreden beri oynamayanlar için de sürekli oynayanlar için de tekrardan böyle başlamak, start vermek ya da işte mentali sıfırlamak için bir yandan e-sporu yandan açıp diğer taraftan keyifli oyun modlarını oynamak, bir yandan işte size uygun kostümleri almak için gerçekten keyifli dönem gibi gözüküyor.
Bir de Arcane de çok yaklaştı artık. Worlds'tan sonra da Arcane var.
Aa, o da var. Valla bir şey kalmadı ya. Böyle şey gibi geliyor. İlk sezonu izledikten sonra abi aynen.
Abi ara çok uzadı ve inanılmaz böyle hadi hadi olduk artık yani.
Zaten herkesin böyle yazdığı çizdiği abi şimdi ikinci sezonu kim bekleyecek? Ya böyle şey Ee, ikinci sezon gelmesi için birinci sezonu unutmamız gerekiyordu. Hakikaten unuttuk bir ara. Ama şimdi çok yaklaştı Arcane ikinci sezonu. Ve geldiğinde de yani sanırım işin içine yeni bir şampiyon daha dahil olacakmış. Öyle bir duyum da var.
Hı hı.
Ee, bilmiyorum tam detaylara hakim değilim ama onu da yakında söylerler.
Evet evet yakında duyurulur. İkinci sezon gelmeye yakın. Çok bir şey kalmadı yani.
Kampa mı gireceğim?
Yok yok.
<laughs>
<laughs> Abi ben birinci sezonu baştan izleyeceğim.
İzlerken arka planda bir şeyler var. İlk izlediğinde gözünden kaçıyor ama tekrar izlediğinde böyle aa burada böyle bir şey var.
Hı hı.
İşte duvarda asılı bir şey, ne bileyim arkada bir tane silüet falan böyle. Onları yakalamak da çok keyifli.
Abi bir şey söyleyeceğim. Belki çok ilginç gelebilir. Ben otuz otuz bir yaşıma geldim. İşte çocukken izlediğim çizgi filmleri bir kenara bırakıyorum. Hayatımda izlediğim ilk animasyon. İnanılmaz beğendim ve dedim ki çok ön yargılıymışım ama Arcane çok başarılı.
Çıtayı o kadar yukarıda başlatmışsın ki bilmiyorum diğerlerinden aynı keyfi alır mısın?
Değil mi? Yanlış yerden başladık.
Abi çok yüksekten <laughs> başlamışsın şimdi yani Arcane kalitesinde çok az şey var ya.
Çünkü şöyle Jhonnie, Arcane'i ben böyle gece iki gibi falan izlemeye başladım. Abi bir baktım sabah yedi olmuş. Ve izlemeye devam ediyorum. E, muazzam bir şeydi. Aynısı bir de T F T'de başıma gelmişti.
Hep öyle oluyor.
T F T böyle Türkiye saatiyle saat beş gibi falan çıkmıştı. Sabaha kadar beklemiştim bu arada. Diğer günün akşamına kadar falan oynamıştım. Bilmiyorum, Arcane ve T F T böyle ikisinin yeri bende çok farklı.
Seni şaşırtmışlar ama iyi anlamda.
Aynen.
Güzel, sevindim ya. Yani Arcane de yaklaştı. Yani Worlds de devam ediyor. Bir yandan oyun içerisinde etkinlikler de devam ediyor.
Hı hı.
Bilmiyorum ileride başka sürprizler olur mu ama hakikaten League of Legends oynamak, yaşamak için güzel bir dönem.
Evet, zaten dünya şampiyonası bu işin peak noktası. Dünya şampiyonası olan ilgi sanki her sene daha azalacakmış gibi görünüyor ama zaman geldiğinde işte sahne şovları, müzikleri her sene büyülemeye ve farklı bir şeyler katmaya devam ediyor. İşte o Kadim Ejderhanın sahneye gelmesi. Yani yedi yıl olması beni çok şaşırttı.
Evet ya.
Daha dün gibi mesela ve muazzam bir şeydi bence o.
Aynen.
Bu sene de daha göreceklerimiz var yani.
Kesinlikle. Daha sahne şovları falan şey başladı zaten. İşte müziği duyduk. Ya ben zaten Linkin Park'ı çok severim. Fanlarından bir tanesiyim.
Bence şarkı olarak çok başarılı. Linkin Park seviyesinde de başarılı.
Yani beni gaza getirdi açıkçası. Yani özlemişim böyle bir sound'u.
Evet ya, klipte de şey detayı güzel. En sonunda Faker o dev kapıyı açıyor ve geliyor ya. O olay okeydi yani.
Yine burada T bir fanı konuştu.
<laughs> Ne zaman Faker var işin içinde ben devredeyim.
<laughs>
Evet Jhonnie, o zaman geldik programın sonuna. Tam da Linkin Park konuşmuşken, Worlds müziğinden bahsetmişken Linkin Park'ın iki bin yirmi dört Worlds müziğiyle veda ediyoruz. İkinci programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
This is what you asked for. Heavy is the crown, fire in the sunrise, ashes raining down. Try to hold it in, but it keeps bleeding out. This is what you asked for. Heavy is the, heavy is the crown.
Turn to run, now look what it's become. Outnumbered ten to one. Back then should've bit your tongue, cause there's no turning back this path once it's begun. You're already on that list, so you don't want what you can't resist. Waving that sword when the pen won't miss. Watch it all falling apart like this.
This is what you asked for. Heavy is the crown, fire in the Ashes raining down. Try to hold it in, but it keeps bleeding out. This is what you asked for. Heavy is the, heavy is the crown.
Today's gonna be the day you notice, 'cause I'm tired of explaining what the joke is.
This is what you asked for. This is what you asked. This is what you asked for. Heavy is the crown. Fire in the sunrise, ashes raining down. Try to hold it in, but it keeps bleeding out. This is what you asked for. Heavy is the, heavy is the crown. Heavy is the crown. Heavy is the, heavy is the crown.